Sıcak olduğu için sıcak gündemle başlayalım.
Koita'ya, Koita konusuna bir açıklık getir istersen abi önce.
Cornelius. Tamam, evet doğru. Koita'yı açıklamamız, açıklık getirmemiz lazım. Doğru söylüyorsun. Ee, bugün bildiğiniz gibi Trabzonspor Kulübü resmi internet sitesinden Koita ile ilgili ön anlaşma yapıldığına dair haberler gerçeğe yansıtmamaktadır şeklinde bir açıklama yapıldı. Ama burada bak dikkat çekmeniz gereken nokta ön anlaşma yapılmadığına dair, yapıldığına dair. Yani oyuncu gündemimizde yok. Biz almadık diye bir ifade yok. Burada sorun şu. Şimdi Trabzonspor kamuyu aydınlatma platformuna açık bir kuruluş olduğu için e, oyuncuyla bir anlaşma yapıldığında ve bu başkanın ağzından ifade edildiğinde bunu bildirmesi gerekiyor Trabzonspor Kulübü'nün. Burada S P K bir uyarıda bulundu. Bu nedenle Trabzonspor Kulübü e, bu yalanlamayı geçmek zorunda kaldı. Ama e, oyuncuyla sen de konuştun Hasan, ben de konuştum transfer sürecini yürütenlerle. E, yapılan bir prensip anlaşmasında şu an itibariyle hiçbir sorunun bulunmadığını bana da ifade ettiler. Senin yorumun nedir?
Yani burada e, başkan herhalde e, dost sohbetinde mi söyledi bu cümle? Aslında Ali Kemal abinin de bir konuşmak lazım o konuyu. Ya bir, çünkü yani muhtemelendir ki başkanın bir hatası var burada.
Doğru. Ali Kemal abi de tecrübeli bir isim tabii ki. Onu şey etmeyecek birisi değil.
Ee, başkanın söylediği bir cümle imzaladık. Ben de öyle verdim haberi zaten. İlk defa isim <laughs> verdi dedim.
Evet.
Ee, burada çünkü e, S P K tarafından denetlendiği için Trabzonspor e, bir manipülasyon durumu da oluşuyor. Uyarıldı Trabzonspor. E, kulüp yetkilileri de bizi aradı. Böyle bir şey olur mu? <laughs> Onlar da bir tutuştular böyle. <coughs> e, Türkiye kurallarında e, imzalama olmuyor. Avrupa'da oluyor. Ön anlaşma duyurma, ön anlaşmaya duyurma, ön anlaşma imza atma oluyor. Ha, Türkiye'de prensipte anlaşma deniyor adına. Biz en azından öyle diyoruz gazeteci tabiriyle. Ee, öyle bir durum var. Trabzonspor da e, bunu yalanlamak zorunda kaldı. Yoksa ceza gelecek kulübe yani. Hem Kasımpaşa şikayet edebilir Trabzonspor'u hem de S P K.
Doğru.
Yani bunun sonuçları da transfer cezasına kadar yürüdüğü tarihte görülmüş.
Ee, bir taraftan tabii Chelsea maçını izleyenler de var. Ee, onlar da biz izleyemiyoruz.
bir sıfırda en son ya. bir sıfırda en son galiba.
Ben izleyemiyorum ya. Hiç bakma da bakmadım açıkçası. Ama şu forvet mevkini de netleştirelim. Ondan sonra zaten toparlarız. Aslında bir saat sürecek demiştik ama
Ben Cornelius'tan başlayayım istersen abi önce.
isimleri bir sıralayalım mı?
Cornelius. Ha tamam.
İsimleri bir sıralayalım çünkü atladığımız olursa belki taraftarlar da bizi uyarır bu noktada.
Fark etmez.
Şimdi Cornelius, e, Tiquinho Soares, e, Simmy, Sporar, e, Buksa, e, Muhammed Şerif, başka atladığım var mı? Belki de vardır yani. Çünkü çok fazla geniş bir havuzdan bahsediyoruz. Buyur Cornelius'tan sen başla kardeşim.
Abi G, e, Cornelius konusu yaklaşık e, bir aya yakındır Trabzonspor'un gündemine girdi. Trabzonspor bu oyuncuyu Parma'dan transfer etmek istiyor. Şöyle bir bilgi de var. E, Parma bonservisini almış. Kullanmış e, opsiyonu. O zorunlu opsiyon vardı ya, seninle de konuşmuştuk.
Evet.
Atalanta'da mı Parma'da mı? Parma'da. Opsiyon Parma'da. Trabzonspor Parma'yla görüşmelere başladı. İlk temaslar kuruldu. E, yayının başında da söylemiştim. Necdet Ergezen, yani Bruno transferini yapan ekip Necdet Ergezen ve Ogan Taran ikilisi bu transfer için e, İtalya'da e, görüşmelere başladı. Trabzonspor adına e, Cornelius'la görüşüyorlar. Trabzonspor e, bana gelen ilk bilgilere göre e, oyuncu satın almak istiyor. Herhangi ilk, ilk hedef kiralamak değil, ilk hedef satın alıp e, oyuncuyu kullanmak. E, bu bağlamda da ilk temaslar başladı. E, uzun bir zaman daha transfer dönemi açılmadı bile. Açılmasıyla birlikte e, daha net adımlar atılacaktır ama Trabzonspor bu transferde en istekli kulüp. E, çünkü direkt daha erkenden e, bu işi bitirmek için istekli olduğunu gö- e, göstermek amacıyla erkenden İtalya'ya gitti. Ve yaklaşık da iki gündür de ekip, iki üç gündür de ekip orada bu transferle ilgileniyor deyip sana pas atayım.
Aynı doğrultudayız. Şimdi orada çok kafa karışıklığı oldu. Senin de bizim de herkesin de kafa karışıklığı oldu. Çünkü şundan kafa karışıklığı oldu. Atalanta'dan bildiğiniz gibi Parma'ya gitti oyuncu. Parma e, zorunlu satın alma opsiyonuyla oyuncuyu kiraladı. İlk başta direndi zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmamak için ama Atalanta kulübü asla geri adım atmadı. Trabzonspor hem Parma ile hem Atalanta ile bir görüşme yaptı ama Atalanta kulübü direkt e, oyuncunun satın alma opsiyonunu elinde bulunduran Parma kulübüne yönlendirdi. Bu satın alma opsiyonunun rakamının yedi milyon avro olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Yani e, Parma'nın zorunlu satın alma maddesinin yedi milyon avro olduğu söyleniyor. Şimdi Trabzonspor oyuncuyu e, kadrosuna katmak için Parma'yla görüşüyor. Aynı zamanda oyuncuyla da görüşüyor. Abdullah Avcı çok istiyor Cornelius'u. Hatta bence forvet listesinin ilk sırasında yer alan isim de olabilir. Çünkü hani Abdullah Hoca o ileride duran, top saklayan, yan topları kullanabilen oyuncuları çok fazlasıyla seviyor. O yüzden Cornelius ismi biraz e, Abdullah Hoca'nın kafasına oturan bir isim. Ama e, sen yayının başında da söyledin. Bruno Peres transferi yaklaşık yirmi günde tamamlandı. E, bu transfer süreci de o kadar basit olmayacaktır. Biraz uzun bir süreç. E, Trabzonspor'un evet.
Bunda, bunda bonservis konusu var çünkü. Daha da uzun olabilir.
Bir de bonservis olayı var. Yani o yüzden biraz uzayabilir süreç ama bir anda da gerçekleşebilir. Ama şu an itibariyle e, temas devam ediyor.
Daha yolun başı.
Evet. Hasan Tuncel diyor saçlarının yönüne bir karar veremedim. Bir sağa yatırıyor, bir sola yatırıyor. <laughs> Ee, devam edelim. Tiquinho Soares ile ilgili ben bilgi vereyim. Ee, şimdi Tiquinho Soares bonservisi elinde olan bir oyuncu. Ee, Porto'daki kariyeri gerçekten çok parlak. Ama ondan sonra Çin kariyeri aynı şekilde devam etmemiş. Şu anda serbest statüde bulunan bir oyuncu. Ee, yine Trabzonspor transfer havuzunda olan bir isim. Trabzonspor Kulübü yetkilileri bu transferi e, yalanlamadı. Hatta rakamsal temaslar şu anda devam ediyor. E, ama oyuncu Çin'den çok yüksek paralar kazanıyor. Zaten Çin'e giden her oyuncu orada çok yüksek rakamlar kazanıyor. E, Trabzonspor bir milyon beş yüz bin avroluk maaş e, skalasını aşmak istemiyor. E, oradan onun üzerine çeşitli bonuslar, imza parası gibi e, maddeler ekleyerek Tiquinho Soares'i ikna etmeye çalışıyor. Şimdi hem Tiquinho Soares hem Cornelius transferi gerçekleşir mi derseniz ben çok ihtimal dahilinde görmüyorum. Bir aralarında bir tercih yapılacak muhtemelen. Ama Abdullah Hoca'nın Cornelius'u bir adım önde tuttuğunu da belirtelim. Ama alternatifiyle de görüşülüyor olması, en azından bir B planlı olması şu an itibariyle iyi bir görüntü. Gelelim e, Simmy konusuna. Crotone ile birlikte küme düştü. E, oyuncu bu sezon özellikle çok ciddi bir performans ortaya koydu. E, Trabzonspor'un geniş transfer listesinde yer alan bir oyuncu. Ama şimdi Cornelius ve Tiquinho Soares biraz ön plana çıkınca onu biraz beklemeye aldılar. E, Buksa'ya gelecek olursak, e, Buksa bana şöyle direkt hani herkes Cornelius Sörloth'u hatırlatıyor diyor ama aslında Buksa daha fazla Sörloth'u hatırlatıyor. E,
Lewandowski. Bence Lewandowski.
Lewandowski mi diyorsun? Ya çok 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 kaliteli bir isim arkadaşlar. Eğer izlemeyenleriniz varsa biraz e, takip etmelerini öneririm. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Ama e, takımından çıkışı çok kolay değil. Yani yöneticiler Buksa ile ilgili olarak bir hamle yapılmadığını, sadece bir nabız yoklandığını söylüyorlar. Çok kolay bir transfer süreci gibi e, gözükmüyor. Onu belirtelim ama gündemde var. Muhammed Şerif'e ne diyorsun Hasan? Şimdi Muhammed Şerif'le ilgili olarak e, biz Trabzon kaynaklı yaptığımız araştırmalarda e, net somut adımlar bulamadık ama Mısır basını e, çok net bir şekilde e, Trabzonspor'un oyuncuyla ilgilendiğini, hatta kulübüne yaptığı tekliflerin rakamlarını dahi yazıyor. Genelde bu tür haberler doğru çıkar. Yani çok, çünkü rakamsal düzeye dahi girdiklerinde. E, senin Muhammed Şerif'le ilgili düşüncen nedir?
Ya Türkiye'de bir Mustafa Muhammed'den oluşan bir Mısırlı <laughs> akımı başladı herhalde. Ee, Zeki abi yazmıştı sizden zaten. Muhammed Şerif ısrarla yazıyor.
Evet evet tabii.
Benim yaptığım görüşmelerde Muhammed Şerif'le ilgili açıkçası net bir şeye ulaşamadım. Ee, ne desem yalan olacak. Ee, o dış basını okuyorum. Orada da yedi milyon dolarlık rakamlar konuşuluyor. Trabzonspor ve yedi milyon doları yan yana getirince biraz hayal olduğunu düşünüyorum artık. Ee, Mısır'dan da oyuncu kiralanmaz.
Kiralarsa Galatasaray gibi yaparlar herhalde. Bir aynı o Mustafa Muhammed de satın alma opsiyonu kiralık değil mi? Galatasaray'da.
Evet, evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir sistem deneyebilir Trabzonspor'a transferde eğer ciddiyse. Ama benim yaptığım görüşmelerde ilginin az olduğunu öğrendim. Yani o kadar diyebilirim bu transfer için. Enis Destan konusu var. Trabzonspor Enis Destan'ı istiyor, kadrosuna katmak istiyor. İlk temaslar e, gerçekleşti ve Altınordu Kulübü'ne e, çalışan menajerler e, Trabzonspor'un bir buçuk milyon euro getirmesi halinde bu transferin olabileceğini ifade ettiler. Ayrıca oyuncunun Avrupa'dan da talipleri olduğunu, Trabzonspor'un da biraz aceleci olması gerektiğini Trabzonspor iletti. Trabzonspor'da bir buçuk milyon euroyu hiç sanmıyorum ki versin. Yani verecek olsa bile getirir Salih'i oynatır orada.
Ee, Buksa ile ilgili şunu söyleyeyim. Doğru yazıyor. Sözleşmesi bitiyor ama, e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Orada, e, şöyle bir şey var. Çıkış hakkını kullanma gibi bir şey var Amerika'da. Yani o takımı çok bırakmak istemeyecek onu. Yani o tür haberler var ama, e, bilmiyorum bakalım nasıl olacak yani. E, şimdi iki tane Buksa var tabii. Bunlar biraz karışıyor gibi.
Abisi galiba.
E, aynen.
Abisi mi onun?
Kardeşler galiba. O biraz karışıyor gibi gözüküyor.
Bana geçen geçen devre arasında bunun duyumu gelmişti bana. Ya bakıyorum hangi Buksa diye. Instagram'dan da takip etmiştim. Amerikalıyı takip etmiştim. Acaba o gelen Polonyalı mıydı?
Evet.
Çünkü devre arasından beri bir Buksa diyaloğu var Trabzonspor'da yani. Bir şekilde bu girdi bu kulübün içine.
Şimdi bu, e, Trabzonspor'un gündemindeki Buksa benim, e, doğrulattığım şekilde
Amerikalı olan. Polonyalı olan benim dediğim abi.
Amerika'daki olan.
Benim dediğim Polonyalı.
Wisla Krakow'daki mi?
Lewandowski'ye benziyor. on dokuz he. on dokuz on sekiz yaşındaki olan.
Bir saniye. Bir saniye şu şeyi biraz.
Felaket ya. Küçüğü bizim gündemde galiba abi.
Şimdi biri Alexander Buksa, biri Adam Buksa.
Kardeşler galiba bunlar.
Ha, aynen.
Benziyorlar da birbirlerine.
Baya baya benziyorlar. Şöyle bir şey.
<laughs>
Benim kaynağım bu arada ben ciddi şekilde Amerika'daki Buksa'nın gündemde olduğunu sordum, araştırdım. E, menajerler tarafından önerildiğini, hatta detayı da veriyorum. M L S'ten çıkışın çok zor olmadığını söylüyor. Şimdi Polonyalı Buksa ile ilgili olarak da e, sen detay veriyorsun.
Onu ben söylüyorum.
Evet.
Onu ben söylüyorum abi.
Aynen. Ya burada aynı isimden bahsediyoruz diye bir şey yok. Benim, benim kaynağım o şekilde söylüyor. Senin kaynağın e, bu şekilde söylüyor. Tabii e, bakalım süreç gösterecek. Çok kolay.
Çözeriz, çözeriz. Çözeriz onları.